Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum onu göstereyim. İlk öncelikle yataktan kalkıyorum.
İlginç kovalamaca İstanbul Şişli'de kayda geçti.
Elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum.
Yolda karşılaşmasıyla hortumunu göremeyen adam
Ufak bir kahvaltı
Ateşinden ortaya çıktı.
yaptım. Ve şimdi <laughs> masamı düzenleyeceğim ya. Yorgunum arkadaşlar.
6 Şubat
Bir gecelik
Adreslerden
yapacağım sanki. Ben bu yatakta yatıyorum.
Ne
Bir gecelik saçlarım düzleştirildi tabii de ama ben saçımı bağlı yapmadığım için çok şey oldu. Yani dalgalı oldu saçlarım.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da onların arasına katıldı.
Ama yine de düzleşti yani. Şimdi
6 Şubat'tan beridir nefes alırken zorlanıyorum. Çok
terliklerimi giydim ve masamı düzenliyorum.
Melekler takımında
Yanlışlıkla
Eşiyle de 6 Şubat felaketinde enkaz yığını altında söndü.
kek, atıştırmalık. Burada işte bunun içinde ne var bunu sizlerle birlikte bakacağız. Açacağım açacağım diyorum ama arkadaşlar unutuyorum yani. Kekimi nereye koyayım bilmiyorum.
Bilinçli şekilde bizim çocuklarımızı bile
Yeni çıkmış bu arada arkadaşlar. Bakın yeni yazıyor. Ekran çok bulanık olduğu için şurada yeni yazıyor. Şurada. Ekran çok bulanık gösterdiği için olmuyor. Şimdi aşağısını düzenliyoruz. Altta halı var. Çok yumuşak yani. İlk öncelikle resim çantamı kapatıyorum. Arkadaşlar burada parka giderken çekemedim. Kusura bakmayın. Burada içinde top var. Evet. Burada hem futbol topu, bakın. Hem futbol topu hem futbol vol fut topu bu. Vol fut topu. Topunu şuraya koydum. Yani bu çok gereksiz olduğu için yani işe yaramıyor kutusuna koyuyorum. İlk öncelikle paralarımın hepsini bitirdim arkadaşlar. Bunlar da alet kartları. Bu şöyle mukavva ne işe yarayacak bilmiyorum. Şu şekilde bunlar da işte az çok işe yarayanlar şeyi. Az da olsa işime yarıyor. Evet, kilitledim. Dökülmüyor. Ben çünkü tornavida sapladım. Evet, bu da sipariş kutum. O da burada kalıyor ama ilk önce bunun içinde ne var? Cips, oyun var bu. Atılacak. Bitmiş arkadaşlar. Bu bitmiş.
Son bulduğu yeni listeler ortaya çıktı. Binlerce geçen Fatih Terim'in de bu listede ismi var. Siparişimi koydum.
Siparişimi koydum.
Verilmişti. Tabloda fona atılan isimler yatırdıkları paralar ve ödedikleri kar paylarını ve alacakları tek tek yazılmış.
Bunun içinde de kartlar falan var. Ama arkadaşlar bu benim değil.
Fatih Terim'in 700 bin dolar yatırdığı, karşılığında 1 milyon 500 bin dolar kazandığı belirtiliyor.
Evet. Kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. İyi, güzel.
Fonun en karlı
Burada da mukavva var.
kilosunun çok üstünde düşürdüğü iddia ediliyor.
Mukavva az kaldı. O yüzden mukavvayı şuraya koyuyorum. Belki bir şey yarar diye.
6 milyon dolar karşılığında 4 milyon 200 bin dolar almış.
Bunun içinde de işte el şöyle bir şeyler var. Bunda da Doritos tırnaklarım var.
Şayet liste doğruysa Terim'in 2 milyon 700 bin dolar alacağı var.
Burada cipsin tırnağım var. Bu tırnaklarım da teker teker dökülüyor. Sonic X tırnakları. Kırmızı işte Sonic X tırnakları demeyelim de arkadaşlar, teker teker dökülüyor yani.
Ayhan Akman Seçil Erzan'a 1,5 milyon dolar vermiş ve karşılığında parasını iki katından fazla kar ettirerek 3 milyon 250 bin dolar olarak almış.
Çizgili tırnaklar var.
Listede tarih yok, yani son liste olup olmadığı belli değil. Ama Emre Belözoğlu, Buse Terim, Emre Çolak'a ödeme yapılmamış gözüküyor. Türk lirası listesi ise daha kısa. Orada da dikkat çeken bir isim var: Umut Akgöze. Yanında parantez içinde Fatih Terim'in şoförü yazıyor. O da ortaya çıkan listeye göre Ayhan Akman gibi kar edenlerden. Fona yatırdığı parayı %50 kar ederek geri almış. Tefecilikle suçlanan Süleyman Aslan da bu listede 10 milyon lira olarak verdiği parası 14 milyon olarak iade edilmiş. İşte Seçil Erzan'ı 226 yılda yargılatan fon vurgunu silsilesindeki isimler bu listede gizli. Dolar listesine göre Seçil Erzan toplamda 55 milyon dolar almış ve karşılığında 45 milyon dolar iade edilmiş.
Tekrar mukavva.
Türk lirası listesine göre ise 27 milyon lira toplamış ve daha neredeyse 2 milyon lira olarak alacaklara dağıtmış.
Ve şu A4 kartları var. A4 kartlarını nereye koyacağım?
Fatih Terim'in 2020'de çektiği 23 milyon 700 bin liralık ihtiyacını isimleri yine Seçil Erzan cevapları arasında bulundu.
Şuraya koyayım o zaman. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın.